Galatasaray'ın yeni transferi Leroy Sane, geçtiğimiz günlerde açıklanan Almanya Milli Takımı'nın Dünya Kupası elemelerinde oynayacağı karşılaşmaların kadrosunda yer almamıştı. Teknik direktör açıkladı. Almanya'nın teknik direktörü Julian Nagelsmann konuyla ilgili açıklamasında, artık Bundesliga ve diğer üst düzey Avrupa liglerinden biraz daha düşük seviyede bir ligde oynuyor. Orada daha fazlasını yapması gerekiyor. Son maçta gol attı ve asist yaptı ancak toparlanması için biraz zamana ihtiyacı var. Mucizeler beklemiyorum. Leroy ile çok konuştum. İngiltere, İspanya, Almanya, Fransa veya İtalya'da oynamıyor, bu yüzden ondan belirli istatistikler bekliyorum. Eğer oynarsa, o zaman hala bizim için bir aday ifadelerini kullanmıştı. S A N E D E N cevap geldi. Alman basınından Bild'de konuşan Sane, Nagelsmann'ın sözlerine cevap verdi, milli takım arasından sonra işler gerçekten başlıyor. Ayrıca, ivme kazanmak ve iyi bir ritim yakalamak için haftada iki maç oynamayı da çok seviyorum. Julian Nagelsmann ile aramızdaki diyalog her zaman iyiydi, her şeyden önce çok açık ve dürüsttü, onda en çok değer verdiğim şey bu. Benden ne görmek istediğini tam olarak biliyorum.